Düşünüyorum. Parti meclisimize bugün hükümet kurma çalışmalarımız sırasında, yani yedi Kasım tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız Ersan
Birleşmiş Milletler.
Bir boyada ne ararsınız? Antibakteriyellik, dayanıklılık, leke tutmaması. Hepsi Permomax antibakteriyel ipek mat iç cephe boyasında. Permolit boya.
Gelecek merak edenlerindir. Bu, kendini yeniden keşfetme çağrısı işte. Senin yolculuğun. Ve sadece her anın tadını çıkarmayı unutma. Aruka'da gelip eşsiz bir deneyim yaşamaya.